Hayvanların hayatından o kadar ders alacağımız şeyler var ki. Karıncalar güçlü olmayan bir topluluk ama yiyeceklerini yazdan biriktirirler. Aynı şekilde Rab, sen de bizim kilisemizdeki birliğimizi koru. Rab, bu karıncalar nasıl birlik beraberlik içinde hareket ediyorsa, aynı şekilde ya Rab, biz de birlik beraberlik içinde hareket edip, Rab senin sözünü diğer insanlara ulaştırabilelim ya Rab. Bizim meyvemiz de budur. Rab, kaya tavşanları güçsüzdürler ama yuvalarını kaya kovuklarına yaparlar. Ya Rab, sen de bizim kayamızsın, gücümüzsün ve sana sığınırız ya Rab. Çekirgelerin bir kralı yoktur ama onlar bir sıra halinde ilerliyor. Sen bizim kralımızsın. Her zaman doğru yollarda bize öncülük et ya Rab. Ya Rab, bu kutsal sözlerinde gördüğümüz gibi sen her zaman bizi bilgeliğinle doldur. Sen her zaman bize bilgelik ver, hikmet ver, güç ver ya Rab. Çünkü bizler zayıfız, insanız. Ama sen bizim gücümüzsün, kayamızsın, kralımızsın ya Rab. Sana ne kadar şükretsem azdır ya Rab. Çünkü sen karşılıksız seven bir Rab'sin. Ya Rab, hayatımın geri kalanında yaşamımı senin ellerine bırakmak istiyorum. Rab İsa, sen bilgelik ver, güç ver, öz denetim ver ya Rab. Ve sen her zaman birliğimizi, beraberliğimizi koru. Kardeş sevgisiyle birbirimize bağlı olabilmemiz için sen bize yardım et. İsa Mesih'in adıyla. Amin.